Make a bad man sing.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan FIFA oynuyoruz. Evet, FIFA'da teki tek diye bir mücadele var. Bugün bunu yapacağız. Oyuncu bir gelsin, video devam etsin o zaman. Oyuncu geldi arkadaşlar. 200 kupa. Uf, eşit isim. İsmim niye şempanze yaptım ben kafam ya. Evet. Video uzun da olabilir. Ve Neymar sağ kanatta. TNK'de pardon, SLK. Sol kanatta, sağ kanatta bir kim vardı? Antony miydi, öyle bir şeydi herhalde. Ve Ronaldo ile maç başlıyor. Pasını verdik. Kim bu? Tanımıyorum. İsmi yazmıyor. Eder Milano. Evet. Doktorum. Oye, kayaya bak lan. Çalım babası. Eder Milano, Eder Milano. Aha lan, çok güzel çalmaz. Evet. Oha. Nasıl aldın lan? Nasıl alırsın? Aha. Al şu topu Ronaldo'ya. Sen kralsın. Nasıl alamıyorsun? Nasıl? Ha? Nasıl? Hop Kaya. Ha, çıkma, tamam. Pasını verdik Zidane'ye. Zidane'den de Ronaldo. Ronaldo niye böyle yapıyorsun oğlum? Hop hop hop. Güm. Hadi be. Ah. Ha, korner. Kale deneyelim lan. Hadi kaleyi deneyelim. Hocam çıkmadı ama ya. Bir şey yok. <laughs> Ha, korner. Ay. Kale açıcı. Söylemiyorum arkadaşlar, bunu biliyor musunuz? Özürlüyüm ben. Amına. Küfür ettim pardon. Evet, koş koş koş. Aa. Robert. Eder Milan. O da verdi Antony. Antony. Pas verdi Ronaldo. Ronaldo çekti, vurdu ve gol! Taraftarlar çıldırıyor. Ronaldo. Ronaldo. Taraftarlar çıldırıyor. <laughs> Ronaldo of be saplıyor. Bu galiba online ya. Online. Online mi bilmiyorum. Oha. Adama bak. Adama bak. Haydi lan. Bizde polis var. Polis. İkinci gol. Arkadaşlar, ikinci gol. Pulisic. Ne oluyor lan, ne oluyor? Pulisic. Pulisic. Pulisic.
İkinci videomuz bu arada. Çok güzel. Ne oluyor lan, ne oluyor? Başla kim yazayım? Başlayayım, ne yazayım? Hayır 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 hayır, bu gol yenmez. Aa, faul deme. Hayır, offside'ti. Offside'ti. Aha. Ya ya. Rossi da Mazda. Kim lan? Kaya. Kaya. En iyi çalımcılarımızdan ama yanlış çalım, yanlış yerde çalım attı. Hop Ronaldo. Pasını verdi Kaya'ya. Kaya. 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 Uzaklardan plase denedi. Kaleci. Kaleci. Kime atalım biliyor musunuz? Şu kişi atalım. Kim bu kişi? Neymar tabii ki de. Neymar uzaklardan şut deniyor. Kaleci. Neymar'la gol atmaya çalışacağım. İlk yer bitiyor. Değiştirmek istediğim kişi. Neyse şimdilik kalsın bakayım. Oyun başladı abi. Çok kötü ya bu şey. Atak yapalım. Atak. Dur atak evet. Full atak oynayacağız arkadaşlar. Çünkü 2-0 oyundayız. Evet, Pulisic. Hayda. Kim lan o? Offside'de olan. Neymar'sa sıkıntı yok. Neymar olabilir. Neymar olabilir. Kral olmasın da kim olsun ya. Değil mi yani? Evet. Zidane. Allah belanı versin Zidane ya. Oğlum sadece top süreceğim lan, bu kadar bir basit. Ronaldo. Antony gördü orada. Antony. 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 Pasını verdi Ronaldo. Ronaldo. <laughs> Ronaldo. Ronaldo. Ne oluyor lan, ne oluyor? 3-0. Dakika bilmem ne. Ronaldo. Hani taraftarlar doğru ya, aynısını yapayım dedim. Ana hoppa selamünaleyküm. Hocam fal yok mu ya? Zidane pasını verdi Ronaldo. Ronaldo. Kim bu bilmiyorum. Neymar'a pas ver. Neymar. Neymar abi. Neymar atsın. Abi. Neymar ver. Neymar. Evet. Neymar vuramadı. Bir daha ver. Bir daha ver. Dur. Neymar. Neymar. Neymar atsın golü. Hop. Güm. Neymar Junior. Dans et ya. Haydi. Neymar Junior ya. Evet işte bu ya. Evet işte bu. Yeniyoruz 4-0 lan, yeniyoruz. Acımak yok. Yok. Affetmek yok. Yok. <laughs> Öf be. Ne biçim vurmuşsun be Neymar. Adamsın. Otomatik alacağım. Evet koş. Koş anam. Koş Zidane. Zidane, Zidane, Zidane. Hop. Aa, evet. Hadi plase. Onun <laughs> o gol zannettim lan. Kim o? O gol atmaya çalışan kim? Adamsın. Anthony miydi? Öyle bir şey herhalde. Abi sen nesin böyle? He? Sen nesin? Hmm. Kaya, kaya. Oha, adam beni pazara oluyor. İki ekmek aldım. <laughs> Eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım. Anılar. Eskiler çok iyiydi lan. Vallahi bak evet. Anthony Plase olmadı. Helal be Anthony, adamsın. Korner değil mi? Evet. Neymar atan. Neymar. O da pasını versin. At lan bu golü. Oy. Sen nesin? Sergi Bardak. Sergi. Çıkadım çıkadım oynayalım. <laughs> Adam Ankara havası gibi oynuyor. <laughs> Bu videonun bu başlığı kesinlikle ne olacağını bilmiyorum. Oha. Adamın şeye bak. Hayır. Hocam fal var ama. Ver lan şu topu. Aha. Aa, bitirdik maçı. Yeah. Sapla. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı, videomuzu like atmayı unutmayınız. Şu golle görüyorsunuz. Size bir Neymar Junior'ın golünü şey yapmak istiyorum. Evet, Neymar Junior gördüğünüz gibi love. Hadi görüşürüz.